Bugün sevgili partnerim Fatma Süha ile beraberiz. Fatma merhabalar.
Merhaba.
Bugün peeling'den bahsedeceğiz. Peeling nedir ve hangi peelingleri yapıyorsunuz?
Hocam çok çeşitli peelingler var bir kere. Bu neden bu kadar çok çeşit var? Çünkü çok çeşitli cilt tipleri var. Her cilt tipinin kullanması gereken ayrı peelingler vardır. Nedir bu peelingler? Ne işe yarar? Cildimizin dış tabakasında birikmiş ölü derileri cildimizin üzerinden uzaklaştırmayı sağlayan peelingler vardır. Hassas ciltler ayrı peeling kullanır, yağlı cilt ayrı, kuru cilt ayrı peeling kullanır. Kişilere şöyle bir önerim var. Asla ve asla dışarıdan duyduğunuz, önerilen ürünleri kendi kafanıza göre asla kullanmayın. Çünkü iyi bir şey yapacağım derken maalesef cildimize dönülmez bir şekilde hasar vermiş olabiliriz. Özellikle peeling seçiminde hassas, kuporozlu, kılcal damarlı, akneli ciltler özellikle peeling seçiminde mutlaka uzmanlara danışmalılar. Buna dikkat ederlerse çok güzel, sağlıklı, ölü derilerden arınmış mis gibi bir cilde sahip olacaklardır.
Çok teşekkür ederiz vermiş olduğun bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.